Sürtünmesiz ortamda V hızıyla atılan cisim atıldıktan 4 saniye sonra K noktasına düşüyor. Buna göre K noktasının yerden yüksekliği kaç metredir diye soruluyor. Şimdi bir dikey hızının olduğunu düşünürsek sonuçta cisim 45 metreye dikey hızının tükenme süresi içerisinde geldiğini düşünürsek, yani 25, 15, 5 şeklinde düşünürsek o halde 45 metreye 3. saniyede ulaşacaktır. 4. saniyede de K noktasına ulaşacaksa, yani burası da 1 saniye sürdüyse sonuçta 1 saniyede 5 metre aşağıya düşecektir. O halde burası da 40 metre olacaktır. Yanıtımız E seçeneğidir sevgili öğrenciler. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda serbest bırakılan cisimlerden Y cismi yatay zemine çarptığında X cisminin kinetik enerjisi kaç mGh olur diye soruluyor. Şimdi Y cismi H kadar potansiyel enerji kazandığında X cismi eğik düzlemin üzerinde olduğu için 30 derecelik bir eğik düzlemde olduğundan bu da H bölü 2 kadar yükselecektir. Yani şöyle diyebiliriz. Burada Y'deki potansiyel enerji dönüşümü sonuçta neye eşit olacaktır? Kinetik enerjiye eşit olacaktır. Delta EK kinetik enerjisi olacaktır. Aynı zamanda X ile Y cisminin de tabii ki son anda aynı kinetik enerjiye sahip olduğunu unutmamamız lazım. Çünkü her ikisinin de kütlesi aynı ve her ikisinin de aynı hız değerine sahip olacak. O halde yazmaya başlayalım. Şimdi Y cisminin potansiyel enerjisindeki değişim MGH kadardır. Bu değişim X'in yükselmesine sebep olacaktır. O da MGH bölü 2 kadar yükselecektir ve aynı zamanda Y'deki enerji farkı, yani potansiyel enerjisinin azalması her ikisine de kinetik enerji olarak yansıyacaktır. Yani X'in ve Y'nin her ikisinde kinetik enerjileri aynıdır. O yüzden 2 kere EK yazabiliriz. MGH bölü 2 öteki tarafa attığımızda MGH bölü 2 olacak. Bu da 2 EK'dır. Kinetik enerjiyi sormakta. Kinetik enerjiyi EK'yı yalnız bıraktığımda 1 bölü 4 MGH değerine ulaşıyoruz. Yanıtımız B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Sürtünmesiz yatay düzlemde hareket eden 2M ve M kütleli cisimler var ve çarpıştıktan sonra birlikte hareket ediyorlar. Buna göre cisimlerin ortak hız büyüklüğü sorulmakta. Evet, Momentum korunumundan gideceğiz. 2m çarpı 4v diyorum birincisine, ikincisine de m çarpı eksi 5v diyorum. Bu her ikisini de topladıktan sonra toplam kütlemiz artık 3m'dir ve ortak bir hızı vardır. Burası 8mv etti. Burası da eksi 5mv etti. Sonuçta 3m çarpı gene v ortak dedik. 8m'den eksi 5m'i çıkardığımız zaman 3mv eşittir 3mv ortak. Yani buradan da 3m'ler sadeleştiğinde v ortak olarak artı v diyebiliriz. Yani bunun hızının büyüklüğü de artı v, yani B seçeneğidir. H yüksekliğinden serbest bırakılan 3 kilogram kütleli cisim 2 saniye sonra iç patlamayla 1 ve 2 kilogramlık iki parçaya ayrılıyor. 1 kilogram kütleli parça serbest düşerken 2 kilogram kütleli parça yere 40 metre bölü saniye hızla çarpıyor. Bir kere ilk başta 2 saniye sonra hangi noktada olacak? 5 artı 15 olduğu için 20 metre aşağıda olacak. Yani bir 20 metre gitti. Sonra tam 3 kilogramlık cisim artık burada patladı ve iki tane parçaya ayrıldı ve bir parçada yere 1 kilogramlık diyelim birine, diğerine de 2 kilogramlık parça diyelim. 2 kilogramlık parça yere çarptığındaki hızı sonuçta 40 metre bölü saniyeymiş. Evet, o zaman başlangıçta 3 kilogramlık parçanın bir momentumunu yazalım ve bunları diğerlerine eşitleyelim. O halde 3 çarpı hızı 20'dir. 1 kilogramlık parçanın hızı V1 diyelim ona. Bu sıfırdır. Sıfır hızı. Diğerinin hızı da 2 kilogramlık parçanın tabii ki hızı sıfırdan farklıdır. Bunun yani V2 farklıdır, sıfır diyelim. Çünkü 1'deki neydi? Serbest düşüyormuş patlama esnasında. O zaman tüm momentumunu neye aktaracaktır? Sonuçta hızı olarak V2'ye aktaracaktır. Buradan V2'nin hızını ne olarak buluyoruz? Sadeleştirdiğimizde V2'nin hızı demek ki 30 metre bölü saniyeymiş. Diğeri zaten serbest düşme yapacak. 30 metre bölü saniye ise ve bu aralık da 40 metre bölü saniyeye ulaşınca yere, demek ki 30 metre bölü saniyeden 40 metre bölü saniyeye ulaşabilmesi için demek ki bu aralık 1 saniye sürdü. İkinci, yani 2 kilogramlık cisim için.
O halde burası da 35 metreydi. Başlangıçta da ikisi arasında 30 ile 40 arasında nasıl 35 bulduk? Çünkü ortalama hızdan bulduk 35 metreyi. Başlangıçta da 3 kilogramlık cisim patlayana kadar bir 2 saniye içinde de 20 metre yol almıştı. O zaman 20 ile de 35'i topladığımızda 55 metre olarak buluruz. Yanıtımız D seçeneğidir. Yatay bir yolda 40 metre bölü saniye hızla giden 2 ton kütleli bir aracımız var ve düşey duvara 0,5 saniyede çarparak duruyor. Yani duvar bir kuvvet uyguluyor ve durduruyor 0,5 saniyede. Duvarın uyguladığı itmeyi soruyorlar. Dolayısıyla F çarpı delta T'yi, yani F'i delta T sürede delta P değişikliği olarak biliyoruz. F'i bilmiyoruz. Delta T'yi 0,5 olarak biliyoruz. Delta P'yi momentumdaki değişim olarak biliyoruz. P2 eksi P1 olarak. Ve sonuç olarak son momentumumuzun değeri yoktur. Çünkü hızı yoktur. O halde F çarpı 0,5 P1'i yazalım. M yerine 2000 kilogram, V yerine de 40 diyeceğim. Ve burasının çarpımı da nedir? 8 çarpı 4 tane 0, yani bir 80.000 ediyor. 80.000'de 0,5'e böleceğim. Buradan da F eşittir 160.000 Newton çıkacak. Bunu da üstel olarak yazdığımızda 16 çarpı 10 üzeri 4 Newton olarak biliyoruz. Yanıtımız C seçeneğidir. G ağırlıklı homojen küremiz var. Şekildeki gibi. İpte oluşan gerilme kuvvetini soruyor. Şimdi dokunma noktasına göre tork alacağım. Tork almadan evvel ilk önce küremizin aşağıya doğru olan kuvvetini yazalım. Bunun G sin 37 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla sin 37 0.6 olduğu için yani aşağı yönlü 0,6 G diyebiliriz. Yani 6 bölü 10 G diyebiliriz. Peki mesafe dokunma noktasına R kadar. Yani toparlarsak 6 bölü 10 G çarpı R ne tarafa doğru? Buraya doğru. Yani aşağı yönlü. T ise yukarı yönlü diyelim. Ve T'nin dokunma noktasına mesafesi de tabii ki çap ölçüsüdür. O da 2R'dir. R'leri sadeleştirdiğimde sonuçta T eşittir. 2 ile de 6'yı sadeleştiriyorum. 3 bölü 10 G cevabına beni götürüyor. Yanıtım 0,10'da 3G'dir. Yani B seçeneği. Eşit bölmeli G ağırlıklı türdeş ve özdeş çubuklar şekil 1, 2, 3'teki gibi dengelenmiş. İplerdeki oluşan gerilme kuvvetler arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. T1'in ip gerilmesi sonuçta dikey olarak bağlanmış çubuğa. O halde burası da T1'dir. Çubuğun tam orta noktasından dönme eksenine mesafesini ben 5 bölü 2 olarak göstereyim. Ve çubuğa da tam orta noktasından hep G diyeyim. Ve her birini de ayrı ayrı torklarını almaya başlayayım. O halde birinciyi yazarken G çarpı 5 bölü 2 eşittir T1 çarpı 3 diyeceğim. Buradan T1'i yalnız bırakırsam 5 bölü 6 G dedim. Şimdi T2'yi yazalım. Gene G çarpı 5 bölü 2 diyorum. T2'yi yazarken neyini bulmam lazım? T2'nin dikey bileşenini bulmam lazım. Sonuçta T2 çarpı bu da sin 37'dir. Sin 37 6 bölü 10 olduğu için dikey bileşeni alıyorum T2'nin bağlantı noktasına çubuğa ve bunu 3 birim uzaklıkta olduğu için de T2'yi yalnız bıraktığımda uzatmıyorum. 25 bölü 18 G çıkıyor. Üçüncüyü yazdığımda gene G çarpı 5 bölü 2 diyorum. Bu sefer T3'ün bağlanma noktasına olan uzaklığı 4 birim ama yine dikey bileşenini almam lazım. Çubuğa olan dikey bileşeni. O yüzden sinüs 30'la çarpacağım. O da 1 bölü 2'dir. Uzaklık 4 birimdir. Bunu da uzatmıyorum. T3 eşittir. Bu da 5G bölü 4 çıkıyor. Bir sıralama yaparsak da T2 büyüktür T3, o da büyüktür T1'dir. Yanıtımız E seçeneğidir. O noktası etrafında dönebilen ağırlıksız eşit bölmeli çubuk var ve T1 ve T2 iplerle dengelenmiştir. Bunların oranı nedir diye soruluyor. Yani sağa doğru torkla saat yönü, saat yönünün tersi olan torklar birbirlerine eşit olması gerekiyor. T2'nin sonuçta çubuğa bağlantı noktası 90 derece olduğu için T2'yi aynen kullanabilirim. Yani T2 çarpı 1, 2, 3, 4, 5 birim diyebilirim. Peki şimdi öteki tarafı bulacağım. T1. Peki T1'in neyini bulacağım? Dikey bileşenini bulmam lazım. Çubuğa olan dik bileşenini bulmam lazım. 37 ile 90'ın toplamı burayı 53 olarak veriyorsa o halde 16 ile bir açıyı topladığım zaman diğer üçgendeki dış açı yani 53 16 ile 37'nin toplamıdır. O halde T1'in de ben dikey bileşeni bulurken de tabii ki neyle bulacağım? Sin 37 ile çarpmam lazım. Sin 37'de 6 bölü 10'dur ve bağlantı noktasına yani bu çubuğa bağlantı noktasına mesafemizde 1, 2, 3 birimdir. Bunu da 3 ile çarpıyorum ve T1 ile T2'yi işleme devam edersem karşı tarafta T2 vardı. Sonuçta 50 bölü ne ediyor? T1 bölü T2 50 bölü 18 ediyor. Sadeleştirelim. Bu da 25 bölü 9 cevabına beni götürüyor. Yani yanıtım C seçeneğidir. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ağırlıksız makara sistemi var ve P kuvveti F ile dengelenmektedir. Yani bir denge söz konusu. F kuvveti kaç Newton'dur diye soruluyor. Hemen sağ alttaki makaranın üzerinde FF olduğu için buraya 2F olduğunu bilelim. Dolayısıyla F'yi devam ettirdiğimde burada F vardır. Burada da F artı 10 vardır. Hemen onun üstünde F artı 10'un yarısı vardır. Yani F bölü 2 artı 5 vardır. F artı 10'u 2'ye böldüm. O halde burada da F bölü 2 artı 5 vardır. Onun hemen üstünde de o halde F bölü 2 5'in üstüne bir 10 eklersek ne vardır? 15 vardır. Yani buradakiyle buradaki ip gerilmeleri birbirine eşittir. Toparlarsak F bölü 2 artı 15 eşittir 2F olduğuna göre 15'i yalnız bir bırakıyorum. F bölü 2'yi öteki tarafa geçiriyorum. Burası da 3F bölü 2 etti. Sadeleştiriyorum. 5. O zaman F eşittir 10 Newton olarak çıkar. Yanıtım B seçeneğidir. Dikkat ede ede gitmemiz gereken bir soru sevgili öğrenciler. Aynı maddeden yapılmış türdeş levhaların kütle merkezinin O noktasına olan uzaklığı soruluyor. Şimdi şu iki noktayı birbiriyle birleştirelim ve her birine de GG diyelim. Sonuçta burada da 4G'lik bir kuvvet var aşağıya doğru. Bunu da şöyle bir yazalım. Tam orta noktasını birleştirdiğimde şu iki kenar birbirine eşit olacaktır. Çünkü buralar 45 derece olduğu için o halde 4G ile şu iki nokta arasında da 2G vardır. O halde 2G ile 4G'yi birleştiren doğru parçası üzerinde, yani 2'ye 1 ise o zaman şöyle yapalım. Bir tanesini 4G olarak gösterelim. Diğerini de 2G olarak gösterelim sevgili öğrenciler. 2G ile 4G'nin neresinde? 4G'ye 1 birim, yani 2G'ye de 2 birim olacak. O halde burası şöyle 6G olacak. Peki mesafe olarak baktığımızda <laughs> bu uzunluk nedir? 3R'ye 3R ise o halde buradaki mesafe 3R kök 2 bölü 2'dir. Çünkü yarısını alıyorum. Bu 3R kök 2 bölü 2 ise yani 1 ve 2'nin toplamı bu uzunluk 3R kök 2 bölü 2'dir. 1'e 2 ise o halde ben bunu ne yapacağım? 3'e böleceğim ve 1 ile çarpacağım. Çünkü 3 birimdi iki nokta arasında, yani 4G ile 2G arasında 3'ler de sadeleştiğinde o halde O noktasına olan uzaklık R kök 2 bölü 2 birim kadar olacak. Yanıtım B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Aslında yoğun geometri içeren bir soru. Bir başka videoda ve başka deneme çözümünde, soru bankası çözümünde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.